Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere Balıkesir Barosu'ndan sesleniyoruz. Dün hatırlayacaksınız yirmi beş Kasım'dı ve kadına şiddetle mücadele günüydü. Ee, birçok etkinlik yapıldı, birçok açıklama yapıldı. Biz dün haberlerimizde verdik. Fakat konu gerçekten önemli. Dolayısıyla biz de bugün bir program daha yapalım istedik ve Balıkesir Barosu'na geldik. Ee, Balıkesir Barosu'nda şu anda e, Kadın ve Çocuk Hakları e, Komisyonu'ndan iki avukatımızla birlikteyiz. Ben hemen kendilerini tanıtmak istiyorum. Sağ tarafımda Kezban Kalcı ve sol tarafımda da Damla Aydın Durdu var. Ve biz sevgili seyirciler bugün o dünkü günde yapılan açıklamaları biraz daha geniş şekilde konuşacağız. Ben hemen Kezban Hanım'a dönüyorum. dönüyorum. Şimdi Kezban Hanım, birkaç arkadaşınız var zannediyorum, beş altı arkadaş, ama her birinin tabii ki iş günü ve Ee, onların uğraşları var. E, dolayısıyla ikinizle birlikteyiz e, ama iki kişiyle de yirmi yirmi beş dakikalık bir program götüreceğiz. E, öncelikle bir açılış konuşmasını alayım, ondan sonra sorularım olacak.
Şöyle yapalım. Ee, Balıkesir Barosu yönetiminden Avukat Kezban Kalcı ben. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Ee, Kadın Komisyonu'nda koordinatör üye olarak bulunuyorum. Henüz komisyon başkanımız ve komisyon üyelerimiz oluşturulmadı.
Evet.
Ee, seçimlerden sonra biraz da bizim e, çalışmalara biraz e, başlamamızın aksamalarından dolayı şu anda arkadaşlarımız müracaatlarını yaptılar. Kadın ve Çocuk Komisyonu'nu oluşturuyoruz.
Evet.
Ama bu arada tabii ki bu önemli günlerde de bunları sahipsiz bırakmak olmaz. Sağ olsun arkadaşlarımla beraber bu konulara eğiliyoruz. Şu anda müracaat eden arkadaşlarımdan Damla Hanım sağ olsun bizi yalnız bırakmadı.
Evet.
E, komisyona müracaatını yaptı. Muhtemelen de komisyon üyelerimizden bir tanesi olacak. E, dolayısıyla bugünkü konuşmalarımızı ve çalışmalarımızı Damla Hanım ve birkaç tane arkadaşımla beraber devam ettiriyoruz.
Evet, dün de basın toplantısında birkaç kişiydiniz. Evet. E, bugün de yine sizlerle e, biz de diyaloğa geçtik ve bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim sizin duyarlılığınız için.
Ama dedim e, konu önemli.
Evet.
Hakikaten önemli. E, şimdi yirmi beş Kasım olarak bir günün e, bu konuya ayrılması e, bazen deniyor ya hani bir gün mü bu konu diye. Aslında bir gün değil ama bakın çok geniş şekilde gündeme gelmesini sağlıyor. Öncelikle şu yirmi beş Kasım e, kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma. Bu çok büyük bir laf.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi bunun lafının arkasına biraz bakmak gerekiyor aslında.
Tabii ki.
Bu olay e, bin dokuz yüz altmışlara kadar dayanıyor.
Evet.
Ee, şöyle Dominik Cumhuriyeti'nde üç tane kız kardeş e, baskılı rejime karşı çok büyük bir mücadele oluşturuyorlar.
Evet.
E, o dönemin e, başbakanı diyeyim, Dominik Başbakanı e, kendi ülkelerinde bu üç kız kardeşi e, büyük bir tehlike olarak görüyor. Bu tehlikelerin bir tanesini Hristiyanlığın yayılması, diğerini ise e, bu üç kız kardeş olarak gösteriyor ve tüm e, şeyleri bunun üzerlerine yoğunlaştırıyor. Kinleri, nefretleri ve bu üç kız kardeş eşleri cezaevindeyken onların ziyaretinden döndükleri tarihte yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta e, tecavüz edilerek öldürülüyor ve bir uçurumun kenarına atılıyor. Bir sene sonra oradaki e, şiddetten dolayı büyük ayaklanmalar oluyor ve bunların arkasından getirdiği kuvvetle beraber oradaki e, gelen şiddetten bu e, yıkılıyor. Bu işte diktatörlük yıkılıyor.
Evet.
Daha sonra uluslararası olarak buna bir e, bugünü has olarak ilan ediliyor ama bunun geçmişi bu şekilde. Çünkü kadına ve çocuğa uygulanan şiddet bir tek Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde mağdur olan.
Her yerde.
Ee, biz dünkü basın açıklamalarımızda da söyledik. Savaşlarda, işgallerde, iş kazalarında, her şeylerde birinci derece mağdur olan maalesef biz kadınlar oluyoruz.
Evet.
Ee, bunun temeline nasıl inilebilir? Aslında işin açıkçası bu. Ee, biz e, şiddet görüyoruz ama e, ben bazen şöyle de düşünüyorum. Acaba bunun temelinde biz kadınların da bir kusuru olabilir mi diye. Ee, şöyle, erkekleri yetiştiren, doğuran, büyüten ve ilk öğreten kadınlar, anneler.
Evet. Evet.
Özellikle burada e, erkek annelerine bana göre çok büyük bir yük düşüyor.
Evet.
üç yaşındayken, beş yaşındayken sinirlenerek, oyuncağını atarak, parçalayarak e, kızgınlığını gösteren bir çocuğa benim yavrum biraz sinirli, işte kızınca böyle oluyor diyeceğine, eğer ilk etapta onlara dur diyebilirsek muhtemelen biz ileride de kadın şiddetine bir son vereceğiz, onları eğitebilirsek diye düşünüyorum yani.
Evet, e, biraz meseleye girdiniz, e, konuya biraz girdiniz. E, o konuyla ilgili çok somut e, son günlerde bir sanatçı örneği var. Yetişmiş oğlu, işte erkektir iki tokat çakmış demiş.
Evet, çakmış.
E, şimdi e, demek ki o çocukluktan beri öyle gelmiş ki hala o gözle bakıyor.
Kesinlikle. Evet, bakılabiliyor.
O konulara biraz geniş gireceğim ama Damla Hanım'a bir dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi e, siz çok güzel anlattınız. Yani o yirmi beş Kasım'ın nereden geldiğini.
Evet.
E, o örnek tabii ki e, dünyada belki çok vahşice olduğu için e, örnek alınması istenmiş.
Evet. Evet.
Ama mesela ülkemizde de çok kötü e, örnekleri var. E, ülkemizdekilerine de geleceğiz. Bir ben bir Damla Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet.
Şimdi e, Balıkesir aslında tabii ki batıda bir şehir. Yani e, okuma yazma oranı yüksek, işte kültür seviyesi yüksek. E, bizim mesela Balıkesir'de böylesi olayların çok az olması gereken bir il gibi geliyor bana. Ama siz e, mesleğiniz icabı belki birçok e, böylesi konulara, e, böylesi davalara tanık oluyorsunuz. Şöyle bir genel olarak bir baktığınızda Balıkesir'deki durumu nasıl görüyorsunuz?
Aslında önce Balıkesir'deki duruma geçmeden evvel e, bugünün yirmi beş Kasım'ın uluslararası bir gün olarak kabul edilmesi içerik açısından üzücü olmakla beraber e, neticede güzel.
Evet. Evet.
Niye güzel? Şiddetin farkına varmış demek ki toplumlar.
Evet.
Şiddetin farkına vardıktan sonra çözümün çok daha kolay gelebileceğini düşünüyorum.
Önce kadına karşı şiddetten evvel niye bu kadar toplum olarak, genel olarak şiddete eğim, eğilim var? Bence e, bunun üzerinde durmamız lazım. Şimdi e, meslektaşım çok güzel bir örnek verdi. Çocuklarımızı biz yetiştiriyoruz. Çocuklarımızı anne olarak biz eğitiyoruz. Mutlaka babaların da bu konuda önemli bir fonksiyonu var ama e, evdeki eğitimden anne sorumlu. Eğer ağacı yaşken eğitmeye başlarsak toplumda bu şiddet olaylarının hızla azalacağını ben de düşünüyorum. Balıkesir'e gelince, evet, e, Balıkesir batıda ve benim şahsi görüşüm kültür seviyesi yüksek bir şehir mutlaka. Fakat ben şiddet eğiliminin eğitimle veya kültürle direkt bağlantılı olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bugün e, şiddet toplumun içine o kadar girmiş ki toplumun çeşitli seviyelerinden farklı şikayetler alabiliyorsunuz bu konuda. Özellikle mesleğimiz gereği e, boşanma davası için müracaat eden hanımların hangi sosyal seviyelerden bize geldiğine bakarsak çeşitli ve farklı sosyal seviyelerden bize ulaştığını görüyoruz. Ve emin olun bunlar arasında eğitim, sosyal ve kültürel farklılıklar çok fazla da önem arz etmiyor.
Her kesimden bunları e, şahit oluyorsunuz.
Her kesimden bu şikayetle bize gelen hanımlarla karşılaşıyoruz. Bugün bizim hukukta kabul ettiğimiz bir gerçek daha var. Şiddet dediğimizde sadece e, fiziksel şiddet aklımıza geliyor. Hemen gözümüzün önüne gözü morarmış, kolu kırılmış kadınlar gözümüzün önüne geliyor. Ama hukukta biz bunu daha geniş kapsamlı olarak değerlendiriyoruz. Mesela ekonomik şiddet dediğimiz bir şiddet türü de var. Manevi şiddet dediğimiz bir şiddet türü de var. Şiddeti sadece e, fiziksel şiddet olarak algılamamamız lazım. Bugün gözümüzle görmediğimiz, şiddete uğradığına gözümüzle şahit olmadığımız, bağırışlarıyla, çığlıklarıyla kendisini ifade etmeyen ama iç dünyasında ciddi şekilde manevi şiddete uğrayan, aşağılanan, hakarete uğrayan hanımlar da var. Şiddeti bu bakımdan geniş bir çerçevede algılamak gerektiğini düşünüyorum. Umarım bu tip programlarla, hanımların eğitilmesiyle ve eğitilen hanımların yetiştirdikleri çocuklarla çok daha ülkemiz şiddetten uzak, daha güzel bir seviyeye erişecektir.
Peki tekrar geleceğim. Kezban Hanım. Şimdi birincisi e, Damla Hanım ifade etti. E, karı koca arasında e, işte babaların şiddeti ama en çok rastladığımız tabii ki e, koca şiddeti.
Maalesef.
Şimdi e, koca şiddeti gören bir kadın hukuksal anlamda e, bir mücadeleye girdiğinde tam manasıyla o kocadan kendini koruyabiliyor mu? Yani bugünkü kanunlar olsun, işte sığınma evleri falan, bütün hepsini göz önüne aldığında, örneğin ben dayak yiyorum diye direkt e, karakola gittiğinde onun arkası geliyor mu veya nereye gidecek bilmiyorum, nereye gitmesi gerekir?
Şimdi aslında olması gereken e, kadın oraya gittiğinde derhal bir uzaklaştırma kararı alınacak. Kadının eğer hayatı tehlikedeyse bir sığınma evine gönderilecek. Varsa sağlık problemleri, ekonomik problemleri, oturma, her şeylerinin ayarlanıp gerekirse kadına psikolojik bir destek verilmesi gerekiyor. Olması gereken bu.
Bu, evet.
Ama bizde genelde şöyle oluyor. E, kadın dayak yiyor, e, karakola gidiyor. Karakolda ifadesini verirken genelde memur arkadaşlar, ya eşler arasında böyle şeyler olur ya, boş ver hiç uzatma deyip bazen geri de gönderilebiliyor. Bazen olay yargıya intikal edip işte eşe en fazla bir altı ay, işte ikinci bir taleple bir altı ay daha evden uzaklaştırılma kararı veriliyor. Bu işlemler aslında hızlı yapılabiliyor. Fakat uzaklaştırma kararı verilmesi kadın için bir çözüm ifade etmiyor. Yani adam evden uzaklaşınca kadına olan kini daha fazla büyüyor, daha da fazlalaşıyor.
Fazlalaşıyor tabii. Hele bir de işin içinde alkoldür, uyuşturucudur gibi zarar, maddeler de varsa onları aldığı anda daha da canavarlaşıyor.
Kesinlikle, evet. Varsa daha da canavarlaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla uzaklaştırma kararı verilmesi kadın için bir anlam ifade etmiyor. Siz uzaklaştırma kararı verdiniz, yani o kadını da bir şekilde korumaya alacaksınız. Bir sığınma evi gerekiyorsa bir sığınma evine yerleştireceksiniz. Mali ihtiyaçlarının karşılanmasını, çocukların ihtiyaçlarının karşılanmasının sağlanması gerekiyor. Yani buna her türlü desteğin verilmesi gerekiyor ama şu, maalesef şu anda yapılan onlar değil. Uzaklaştırma kararı verilip arkasından uygulanabilen başka bir şey yok. Uzaklaştırma kararı veriliyor. Bazen bir polis desteği olabiliyor, çok ender, ama onun dışında çok fazla uygulanabilen bir şey yok yani.
Yani e, koruma e, anlamında diyorsunuz polis desteği.
Kesinlikle evet.
O e, mesela ben Balıkesir'de daha kocasından e, korunan bir var mıdır bilmiyorum ama yani yanında polis gezen görmedim.
O da şöyle geliyor. Evet. Şöyle polis işte görmediniz, şöyle oluyor.
Evet.
Polis de görevini yapmak için her gün bir kere geliyor. İşte atıyorum sabah saat sekizde geliyor. Diyor ki var mı bir problem?
Yok.
Yok. Tamam diyor, imzasını atıyor, geri gidiyor. Ama polis gittikten bir saat sonra kadının hayatı riske girebilir. Yani da, kapıya dayanıyor.
Geliyor kapıya dayanıyor.
Ara iki yüz elli beşi, memurlar gelsin, polis gelsin, kadını korusun yani.
Ve birçok e, koruma istemiş gelmemiş de e, üçüncü sayfalarda okuyoruz.
Evet, okuyoruz. Magazinlerde oturuyor, okuyoruz.
Cinayetlerle e, bitiyor olay yani.
Maalesef sonu öyle bitiyor.
Kadınların ölümüyle bitiyor. Bir de öyle kindar ki e, yirmi beş yerinden bıçaklıyor, öldürüyor.
Kesinlikle ölümle bitiyor yani. Kesinlikle gözü dönmüş bir şekilde yani.
Peki. Peki şimdi e, anneler dedik. E, o çocukları yetiştiren anneler. İşte sanatçı. Hadi ismini vermeyelim biz yani o kadar gerek de yok zaten.
E, benim oğlum da neticede erkek, dayanamamış iki tane vurmuş diye açıklama yapıyor. İşte bu kadın, böylesi kadınların sayısı da fazla gibi geliyor bana Damla Hanım. Yanılıyor muyum? Ne diyorsunuz?
Burada da eğitim önemli. Burada da bence kadınların kendilerine verilen e, eğitim şansını ne kadar değerlendirdikleri önemli. E, tabii ki çok talihsiz bir ifade, her kim söylediyse. Çünkü ben az önce konuşmamın başında bir husustan bahsettim. Şiddetin e, bence kadın erkeği olmaz. Hiçbir yaratılmış şiddete layık değil. Hiçbir yaratılış, yaratılmış şiddet görmemeli. E, bunu o kadar genel çapta düşünmeliyiz ki. Bugün e, hayvanlara yapılan şiddeti de biz kınıyoruz. Evet. Bunu da hoş karşılamıyoruz. Ki bırakın kadın erkek ayrımı yapalım. Kadın da şiddet görse çok acı bir durum, erkek de şiddet görse çok acı bir durum. Biz e,
Ama genelde evet.
ortak olarak e, çalışmalar yapmalı ve toplumu bu şekilde bilgilendirmeliyiz. Her kim bu şekilde bir e, elinde fırsat varsa bunu derhal dillendirmeli. Çünkü şiddetin e, her geçen gün daha yoğunlaştığını görüyoruz.
Peki hani çocuklar, erkek çocuklar falan veya kız çocuklar neyse işte küçükken annelere gücü yettiği için döven anneler var mesela. Onlar da büyüyünce erkekse e, karısını mı dövüyor? Böyle bir bu, bunlar da e, gerçek mi? Bunlar da realite değil mi? Ne diyorsunuz?
E, tabii ki bu beni aşan bir konu. Ben e, bunu bunu mutlaka e, bölümünde uzman arkadaşlar çok daha ayrıntılı olarak açıklayacaktır ama e, şunu söyleyebilirim ki şiddet şiddeti doğuruyor.
Psikoloji bu.
Böyle bir gerçek var. Bakın az önce e, sayın meslektaşım bir husustan bahsetti. Evet, kadın şiddet görüyor, mahkemeye başvuruyor, koruma kararı alıyor. Fakat karşısındaki insan daha hiddetleniyor, daha şiddetleniyor. Bakın şiddet, hiddet, şiddet artarak peşi sıra geliyor. Demek ki buna daha kökten bir çözüm bulmamız lazım.
Peki hukukçusunuz. E, verilen cezalar az geliyor. Cezalar daha çok olsa bu erkekler bu kadar bu şiddeti yapamaz e, dese birine ona ne cevap verirsin?
Tabii ki cezaların caydırıcı olması önemli. Cezaların e, caydırıcı olması önem arz ediyor. Fakat baştan beri söylediğim gibi Şiddetin temel e, kökeninin ben verilecek doğru bir eğitimle ortadan kaldırılabileceğini düşünüyorum.
Ama Almanya'da mesela kimse hız kuralını e, şey yapmıyor, ihlal etmiyor. Neden? İşte cezalar çok ağır falan diyorlar. İşte burada da bu dayakla ilgili, kadına şiddetle ilgili cezalar biraz artsa caydırıcı, daha fazla caydırıcı olmaz mı diye de düşünceler var.
Mutlaka.
Ne olur versin canım, bir kadına hakikaten gücü yetiyor diye erkek onu sabah akşam dövüyorsa onu en ağır şekilde cezalandırmak gerekir diye düşünüyorum.
Mutlaka. Ee, az önce söyledim, cezanın caydırıcı olması burada çok önemli e, bir fonksiyon. Ama e, az önce bahsettiniz, adam öyle kinlenmiş ki okuyoruz üçüncü sayfa haberlerinde.
Her şeyi göze almış.
Her şeyi göze almış.
Anladım.
Bunun önüne mevcut bir cezayla değil, kökten o insana verilecek eğitimle veya şiddete yönelik bir hastalığı varsa bunun önüne geçilebilecek bir tedaviyle ancak e, bunun önüne geçebilirsiniz.
Tedavi olması lazım. Evet, doğru.
Aksi takdirde her şeyinden vazgeçmiş bir insanın
Evet. Yani sizin sizin söylediklerinizden anladığım şu, bundan sonrası için iyi bir eğitim. E, bugüne kadar gelmiş artık onlara tedavi e, ve bir de e, o potansiyeller için de caydırıcı ağır cezalar. Üç madde saydınız Damla Hanım. Teşekkür ederim. Şimdi e, şöyle bir şey var. Hani alınan bunların e, azalması için yapılması gereken e, bir takım e, öneriler var tabii. Önlemler alınması gerekiyor. E, bu konuda neler diyor? Devlete mesela bu konuda hakikaten devlete iş düşüyor e, sözü e, bana göre de gerçek. Siz ne diyorsunuz?
Ee, şimdi önce devletimizin başındaki Cumhurbaşkanımızın e, <laughs> talihsiz bir sözünden bahsetmek istiyorum. E, eşitlik işte zaten fıtratımıza aykırı diye bir beyanda bulunuldu. Şimdi buradaki aslında fıtrat kelimesi kişinin bedeniyle, yapısıyla alakalı bir şey. Yani buradaki kadın haklarının kadın hakları dediğimiz kişilerin bedenleriyle, yapılarıyla ya da fiziğiyle alakalı bir eşitlik değil. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız hukuksal alanda, sosyal alanda bir eşitlikten bahsediyoruz. Dolayısıyla yani kadının bedeninin narin olması bunun eşit olmayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi biz bir de e, toplum olarak Avrupa Birliği uyum süreci içerisinde e, İstanbul Sözleşmesi dediğimiz e, iki bin on dördün Ağustos ayında da yürürlüğe giren bir sözleşmeye en önce imza atan ülkelerden bir tanesiyiz. Ama e, uygulama açısından e, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği bir söz o zaman bu anlaşmanın çok uygulanabilir olmayacağı gibi algılanabilir. Aslında bunun o şekilde olmaması gerekiyordu.
E, devlete çok büyük bir görev düşüyor. Önce e, biz dünkü basın açıklamamızda da söyledik. E, yeteri kadar e, kadınlara gidebilecekleri sığınma evlerinin açılması gerekiyor.
Fazlalaşsın diyorsun.
Fazlalaşması gerekiyor. E, gerekirse psikolojik destek olarak e, destek verilmesi gerekiyor. Sağlık hizmetlerinden e, ücretsiz olarak yararlanmaları gerekiyor. Biz hukukçular olarak işte adli yardım adı altında e, onlara yardım etmeye gayret ediyoruz yine ama e, tabii bunlar e, şiddete ses çıkarmamaları için. Çünkü bazı aileler bu toplum yansıyanlar var, bir de yansımayanlar. Ekonomik olarak ezik olduğu için sesini çıkarmayıp buna maruz kalmaya devam eden insanlar var. Yani bunların bir şekilde kendini garanti altına alıp artık e, bunu çekmemesi için devletin bunlara bir güvence vermesi gerekiyor. Biraz önce de bahsettik. Caydırıcı cezaların artırılması lazım. E, evlerin artırılması lazım, psikolojik destek verilmesi lazım, mali olanakların artırılması lazım, gerekirse iş imkanlarının yapılması lazım. Dolayısıyla devlet, siyasi iktidar hepsinin bir el ele verip bu işe bir son demesi lazım. Dolayısıyla o zaman dediğim gibi belki bu bir şekilde son bulacak şiddet kadına karşı.
Şimdi siz tabii Balıkesir e, Barosu olarak Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu'nu oluşturacaksınız. Önümüzdeki günlerde oluşacak. Ondan sonra yapılacak çalışmalarla ilgili mutlaka e, bir takım çalışmalarınız olacak ama buradan e, şunu merak ediyorum ben. E, şimdi e, evinde hakikaten şiddet görüyor ama hiç kimsesi yok. Hiç kimseden destek alamıyor. Hukuksal anlamda da e, belki maddi anlamda da gücü yok. Böylesi bizi belki evin bir köşesinde e, beyi de yok, eşi de yok, dinliyor. Böylesi kadınlar size gelse e, yardımcı olur musunuz?
Kesinlikle baro olarak e, biz direkt bunları adli yardıma yönlendiriyoruz. E, isim onların adlarına yapılacak takipler nelerse yapıyoruz. E, ama hukuksal olarak yardım edebiliyoruz. Yani kendi belki meslektaşlarımız arasında mali olarak e, bir katkı sağlanacaksa da zaten bunun bir sonu yok. Belli bir imkana kadar ama kesinlikle hukuksal olarak onlara sonuna kadar destek veriyoruz.
Hukuksal destek dedim ben de. Evet. Peki, e, Damla Hanım ne diyorsunuz, artık programın sonuna geliyoruz. E, aşağı yukarı söylenecek ana e, konularda e, söyleyeceklerimizi söylediniz ama söyleyeceklerinizi söylediniz ama eklemek istediğiniz veya şu anda aklınıza gelen bir şey var mı?
Ee, maalesef böyle bir günün e, varoluşu bile dünyada şiddetin hızla arttığının göstergesi.
Evet.
E, konuşmamın içinde belirttiğim gibi hiçbir yaratılmış şiddet görmeye layık değildir. Biz Balıkesir Barosu olarak şiddet gören kadınlara her zaman desteğe hazırız. Bu konuyla ilgili olarak yönetimimiz Adli Yardım Komisyonu olarak e, faaliyet vermekte. Şiddet gören kadınlar hukuksal yardım talep ettiklerinde e, komisyon e, hemen bir avukat arkadaşımızı görevlendiriyor ve o e, şiddet gören hanımı e, avukat arkadaşımızla irtibata geçmesini sağlıyor. Böylelikle kendisine bütün hukuki yardım verilmiş oluyor. Ancak e, hiç kimsenin başına birer koruyucu, birer polis dikilmesi mümkün değil. Bu bakımdan şiddet gören kadınların da öncelikli olarak kendilerini koruma altına almak için derhal ellerinden ne geliyorsa yapmaları, yani şiddet gördüklerini ifade etmeleri gerekiyor.
Sessiz kalmamaları gerekiyor. Mutlaka bir yere duyursunlar.
Evet.
Annelerine, babalarına da duyurabilirler veya işte sizden e, hukuksal anlamda destek alabilirler.
Evet. Ee, Balıkesir Barosu olarak bu konuda elimizden gelen neyse yapmaya hazırız.
Peki, sizin son var mı bir şey?
Ee, ben yine en başta söylediğim gibi burada e, erkek annelerine çok büyük görevler düşüyor. Bunun sıfırdan halledilmesi gerekiyor. Yani şiddetsiz bir toplum oluşturulabilmesi için erkek evlatlarının da sıfırdan itibaren buna karşı olarak yönetilmesi gerekiyor. Biz Balıkesir Barosu olarak tabii ki şiddet gören hanımların daima arkasındayız. Bize geldiklerinde biz e, yönetim olarak onlara ne gerekiyorsa sonuna kadar e, arkalarında olacağımızı beyan ediyoruz.
Evet. Peki, size çok teşekkür ediyorum. E, zaman ayırdınız. Gerçekten çok bir koşuşturma içerisinde bize zaman ayırdınız ama konu da çok önemliydi. Sevgili seyirciler, bugün Balıkesir Barosu'ndaydık. Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu'ndan, daha doğrusu oluşturulacak e, komisyon ama bugün iki e, kadın avukatımızla birlikteydik ve onlar e, işte kadına şiddetle ilgili yirmi beş Kasım konusunda görüşlerini ifade ettiler. Özet şu, annelere çok iş düşüyor ama e, bundan sonrası için yetiştirilecek çocuklar açısından sonrasında e, işte eğitim dedi Damla Hanım, özellikle eğitim alması gerekir dedi. Şu anda mevcut e, şiddet uygulayanlara tedavi e, dendi özet olarak ve e, bir de potansiyel şiddet uygulayacak olanların e, bu işten vazgeçmesi için cezaların da caydırıcı olması yönünde görüşler ifade edildi. Gerçekten de bunlar çarpıcı olarak bu, bu programımızda anlatıldı. Güzel örneklerdi. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.